Sevgili yarışseverler, on dört Ağustos Pazar günü İzmir'de on koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İzmir İdman Pisti programıyla karşınızdayız. Bir numaralı Candy Song on iki Ağustos günü Tuncay Altunkılıç idaresinde çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. iki numaralı God Shot dıştaydı. İçte Valiant King var. Barış Kurdu'yla on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz beş, dört yüzü yirmi üç oldu. dört numaralı Hey Jude öndeydi. Arkada Peri Yıldızı var. on iki Ağustos günü Hikmet Tunç'la çalıştı ve dört yüz yirmi altı buçuk olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. altı numaralı King Sun on iki Ağustos günü Murat Baydan'la çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. İçte sekiz numaralı Talento Innato, dışta ise Mary Lex var. Gökay Kabapalomut'la beş Ağustos tarihinde çalıştı Talento Innato, altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş oldu. dokuz numaralı Kızım Çınar Necati Darçın'la on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. on numaralı Secret Ada on iki Ağustos tarihinde Seyhan Demir'le çalıştı. altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. bir numaralı Asfar ekranlarımıza geliyor. on iki Ağustos tarihinde Emre Hayhan'la çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. üç numaralı Blue Thunder on iki Ağustos günü Ferdi Kabadayı idaresinde çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli nokta yedi, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. dört numaralı Tevazu Mert Uyar'la on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu.
İçte beş numaralı Eyvah Uzun Mehmet, dışta ise Kara Mehmet var. Mehmet Gönültaş'la on bir Ağustos tarihinde çalıştı Eyvah Uzun Mehmet altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. altı numaralı Daphne the Girl Murat Akalın'la on bir Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın bini dört buçuk, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. Sıradaki görüntümüz yedi numaralı Hollywood Girl isimli safkana ait on üç Ağustos günü Harun Gürgen idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Şehriban Mehmet Gönültaş'ta on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu sekiz numaralı Şehriban'ın. dokuz numaralı Hikmet Ağa on bir Ağustos tarihinde Sinan Akşın'la çalıştı. altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi altı olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Battle Cry on iki Ağustos tarihinde Yusuf Bulut idaresinde çalıştı. altı yüz otuz altı nokta altı, son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. dört numaralı Tangül Hanım on bir Ağustos günü Erdi Gökçe ile çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli üç, dört yüzü yirmi altı buçuk olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Simirna Romance Gökhan Erduman idaresinde on iki Ağustos tarihinde çalıştı ve altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. altı numaralı Queen on Duty ekranlarımıza geliyor. on iki Ağustos tarihinde Sefer Soysal'la çalıştı. altı yüz otuz beş, dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. bir numaralı Zafir Rahmi Can Polat idaresinde on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz kırk bir nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. iki numaralı Cezmi Can on iki Ağustos tarihinde Necati Darçın'la çalıştı. altı yüz kırk dört nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu.
Dışta üç numaralı Uçuk, içte Kır Safkan İstanbul Muhafızı vardı. on iki Ağustos günü Feyzullah Avcı ile altı yüz kırk bir nokta dört, dört yüz yirmi sekiz oldu Uçuk isimli safkanın. Dışta dört numaralı Sıla Saliha, içte İnce Su Hanım var. Gökten Kayıp'la on iki Ağustos tarihinde Sıla Saliha'nın altı yüz kırk üç nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Andrea kızı Erhan Ok idaresinde on iki Ağustos tarihinde çalıştı ve bu yarış için yapmış olduğu altı yüz kırk iki nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. on numaralı Ben Bilirim arkadaydı. Önde Benli Sultan var. on iki Ağustos günü Kenan Kirişçilerle Ben Bilirim isimli safkanın altı yüz kırk dört nokta dört, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. on bir numaralı Hisar Güzeli Atakan Cem Dağdeviren idaresinde on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. on iki numaralı Kahraman Kan on iki Ağustos günü İsmail Bayaki idaresinde çalıştı. altı yüz kırk beş nokta üç, dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. İçte bir numaralı Yankı Alp, ortada Hakkı Baba, en dışta Prenses Evrim vardı. İçte olan bir numaralı Yankı Alp'in Mustafa Demirci ile on iki Ağustos tarihinde altı yüz kırk iki nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. İçte olan iki numaralı Deli Yıldırım, dışta Can Yurt var. Bursa'da on iki Ağustos günü Menduh Çardaklı ile çalıştı. İçteki Deli Yıldırım altı yüz otuz dokuz nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. üç numaralı Aksuhan on üç Ağustos günü Murat Baydan idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. dört numaralı Güçalp ekranlarımıza geliyor. on iki Ağustos günü Cuma Akkılıç idaresinde çalıştı. altı yüz kırk iki nokta üç, dört yüz yirmi sekiz oldu. beş numaralı Ahirda Erhan Ok idaresinde çalıştı. on bir Ağustos günü altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu.
yedi numaralı Beyaz Ender on iki Ağustos günü Barış Topçu idaresinde çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. sekiz numaralı Alavara Harun Gürgen'le on iki Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk iki nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. dokuz numaralı Ernur Hanım Sinan Akşın'la on bir Ağustos tarihinde çalıştı. dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. on numaralı Cesur Rüzgar Mert Uyar idaresinde on iki Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı ve pazar günü start alacağı yarış öncesi sekiz yüz elli dört nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta yedilik bir derece ortaya koydu. on bir numaralı İremim ekranlarımıza geliyor. on bir Ağustos tarihinde Erdi Gökçe ile çalıştı ve bu safkanın altı yüz kırk bir nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta yedi olan yarış galobunu izliyorsunuz. bir numaralı Acartay Murat Baydan'la on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz altı nokta yedi, dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu. Dışta olan iki numaralı Baba Runner, içte Baba Selim var. yedi Ağustos'ta Rahmi Can Polat'la çalıştı Baba Runner bini dört nokta üç, dört yüzü ise yirmi dört nokta altı oldu. Önde olan üç numaralı Çavdarlı'ydı Sercan Tırpan'la. Ortada Kurtana var. En arkada kalansa Özgem'di. yedi Ağustos günü Bursa'da çalışan Çavdarlı'nın önde olan safkanın sekiz yüz elli bir nokta yedi, dört yüz yirmi beş buçuk oldu. beş numaralı Mill Creek ekranlarımıza geliyor. on iki Ağustos tarihinde Feyzullah Avcı ile çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Sky of Thunder Ali Can İnan'la on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta altı olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Princess Smyrna en dıştaki safkanda on iki Ağustos günü Halil Gün'le çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört oldu. on numaralı Drares ekranlarımıza geliyor. Feyzullah Avcı ile on iki Ağustos günü çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu.
bir numaralı İstanbul Muhafızı içteki kır safkandı, dışında uçuk var. on iki Ağustos günü Alican İnan'la çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz oldu. iki numaralı Bora Bey beş Ağustos günü Onur Şevket İrtiş'le çalıştı. altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi sekiz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. üç numaralı Baba Ozan on üç Ağustos tarihinde Seyhan Demir'le bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını bu şekilde tamamladı. beş numaralı Ege'nin Aslanı on bir Ağustos tarihinde Sefer Soysal'la çalıştı ve pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasında altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz buçukluk bir derece gerçekleştirdi. altı numaralı Akar Nejat on iki Ağustos günü Mehmet Göksu ile çalıştı. sekiz yüzü elli altı buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta üç olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. yedi numaralı Arslan Turbo altı yüzü kırk nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi on iki Ağustos günü Erdi Gökçe ile. sekiz numaralı Goben ekranlarınıza geliyor. Goben Mertcan Akın'la on bir Ağustos tarihinde sabahın erken saatlerinde çalıştı. sekiz yüzü elli beş, dört yüzü yirmi sekiz oldu. dokuz numaralı Mamuşoğlu on bir Ağustos günü Kenan Kirişçilerle çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli yedi buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. Dışta bir numaralı Dragon Post var değerli izleyenler. Dışta arkada şu anda Necati Kulak'la çalıştı on iki Ağustos günü. İçte önde olan Something Crazy'di. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. iki numaralı Final Drive Furkan Karakurt'la Bursa'da yedi Ağustos günü bini dört buçuk, dört yüz yirmi beş nokta ikilik uzun bir galopla pistten ayrıldı. üç numaralı Ayurnamat Halil Gün'le on bir Ağustos tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli, dört yüz yirmi üç nokta sekiz oldu. dört numaralı Reach of Victory Gökhan Coşkun'la on bir Ağustos günü Bursa'da çalıştı. bini beş nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu.
beş numaralı Lipsos ekranlarınıza geliyor bu safkan. Sinan Akşın'la on iki Ağustos günü altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüz yirmi dört nokta yedilik bir derece gerçekleştirdi. bir numaralı Asian Knight Gökhan İrem Bodur idaresinde on üç Ağustos günü pazar günü start alacağı yarıştan bir gün önce bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Baba Selim ekranlarımıza geliyor. İçteydi, dışta ise Baba Runner var. Burak Koçoğulları ile yedi Ağustos günü bini beş, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. üç numaralı Baba Selim isimli safkanın. dört numaralı Green Red Murat Akalın'la on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. İçte beş numaralı Minguingo, dışta Brave Blood var, ortada ise Perfect Black. on iki Ağustos günü Feyzullah Avcı ile altı yüz otuz altı, son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. altı numaralı Newcomer ekranlarımıza geliyor. Mehmet Göksu'yla on iki Ağustos tarihinde çalıştı bu safkan. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi beş oldu. yedi numaralı Ruski Onur Şevket İrtiş'le on Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört buçuk oldu. İçte sekiz numaralı The Last Storm var. Şu anda içte ve önde olan Safkan Yusuf Bulut'la ve onun dışında arkasında kalan Esen Yeldi. on iki Ağustos günü altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu The Last Storm'un. Dışta dokuz numaralı Brave Blood var. İçte bu koşuda start alan beş numaralı Minguingo ve ortada Perfect Black. on iki Ağustos'ta Rahmi Can Polat'la altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi üç buçuk oldu. on numaralı Primavera Onur Şevket İrtiş'le on iki Ağustos tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. bir numaralı Çınar Bey ekranlarınıza geliyor. Gökhan Kalın'la on iki Ağustos tarihinde çalışan bir numaralı Çınar Bey'in altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk oldu.
üç numaralı Spring Break ekranlarımıza geliyor. Murat Ok'la çalıştı. Dıştaki safkandı. İçte Go Hero var. on bir Ağustos günü altı yüz otuz altı nokta dört, son dört yüzü yirmi dört oldu. dört numaralı Black Trouble on iki Ağustos günü Yusuf Bulut'la çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. beş numaralı El Mescalero ekranlarımıza geliyor. on bir Ağustos günü Hikmet Tunç'la çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. altı numaralı Handsome Man Murat Durmuş'la on iki Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz altı buçuk, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. yedi numaralı Jotunheim ekranlarımıza geliyor. on iki Ağustos günü Taygun Gökçe ile çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı King Ova on iki Ağustos günü Harun Gürgen'le çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. dokuz numaralı Speedy King ekranlarımıza geliyor. Mertcan Akın idaresinde on iki Ağustos tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi altı oldu. İçte on numaralı Valiant King var. Dışta ise God Shot Erhan Ok idaresinde on iki Ağustos tarihinde çalıştı. Valiant King altı yüz otuz beş, dört yüz yirmi üç oldu. on bir numaralı Tuari on iki Ağustos günü Emrah Ayhan idaresinde çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi altı oldu. on iki numaralı oğlum Mişa Rahmi Can Polat'la on üç Ağustos günü bir kenter yaptı. on üç numaralı oğlum Anıl on iki Ağustos günü Kenan Kirişçilerle altı yüz otuz altı buçuk, dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. Sevgili yarışseverler, İzmir İdman Pisti programımızın burada sonuna geldik. Hepinize bol şanslar, keyifli seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.